19 Mayıs içine girdikten sonra ışıklar var. Işıklardan gördüğünüz Samsun tarafına geldikten sonra 2 kilometre sağdaki cami var. İlk cami değil, şeyde spot gelecek de artık camiden bizi o tarafa doğru.
Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala Hazretlerinin kendilerine takdir etmiş olduğu, tahsis çıkmış olduğu bu yolculuğu kendileri hakkında hayırlara vesile kılsın değerli kardeşlerim. Nasıl bilirsiniz? Ve yine nasıl bilirsiniz? Ve keza nasıl bilirsiniz? İyi bir Müslüman, salih bir kul olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Merhum kardeşimizden razı mısınız? Ahirete mutallik olan maddi manevi arkadaşlık ilişkilerinizden hak hukukunuz geçmiş olabilir. Haklarınızı helal eder misiniz? Yalnızca Allah rızası için helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi, helalliğinizi, hüsnü şehadetinizi, dualarınızı, dualarımızı kabul eylesin. Eyle. Hasbel kader hataları, günahları, kusurları varsa affeyle.
Bu dünyada mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Bu kardeşlerimizin üzerimizde bıraktığı bir takım hak ve sorumluluklar mevcut. Kardeşlerimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarımızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarımızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarımızı helal ediniz. Helal olsun. Yüce Yaratıcımız hüsnü şehadetinizi, helalliğinizi en güzel şekilde nasip eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için El Fatiha.
Ankara Başsavcı Vekili Yakın Çalışma Arkadaşı 19 Mayıs Belediye Başkanı Ankara Başsavcı Vekili.